Herkese merhaba. Biliyorsunuz ki Süper Lig'de transfer dönemi sona erdi ve takımlarımız oldukça önemli futbolcuları oldukça önemli bedeller de ödeyerek kadrolarına kattılar. Bu önemli futbolcuların tamamını aynı takımda toplarsak ne mi yapar? İşte bu sorunun cevabını vermeye geldim bugün sizlere. Süper Lig'de bu sene transfer olmuş olan tüm futbolcuları aynı takıma topladım ve takımımızın ismini burada görüyorsunuz ki Süper Lig All Star. Evet, All Star ekibini aynı takıma topladım. Takımımızın kaptanı Dušan Tadić oldu. İkinci kaptanı ise Icardi oldu. Takımımızın kimin yöneteceğini bir anket yardımı ile belirledim. Bunu da Instagram adresimden gerçekleştirdim. Sizler açık ara çok önemli bir oyu Fatih Hoca'dan yana kullandınız. İmparator Fatih Terim olacak bu takımın teknik direktörü. Şu anda ben gözüküyorum. Lakin biliyorsunuz ki bir önceki videoda size anlattım ki teknik direktör esasında biz tatile çıktığımızda yardımcı antrenörümüz oluyor. Fatih Hoca'nın eline böyle bir kadro bırakmış olacağız. Şimdi buradaki detayları falan da incelerseniz güzel bir şey oluşturmaya çalıştım. Güzel bir görsel oluşturmaya çalıştım. Sizler için elimden geldiğince özendim. Formaları falan da tek tek kendim belirledim. Özellikle Türkiye milli takımı ile özdeşleşen bir formayı belirlemek istedim takımımıza. Buradaki detayları da elimden geldiğince özelleştirdim. Takımı Luton Town'un üzerine kurdum ve takımımız Premier Lig'de mücadele edecek. Çünkü neden Premier Lig'de mücadele edecek? Bu takımımız biliyorsunuz ki Süper Lig'deki çok önemli futbolcuların transferiyle kuruldu. Süper Lig'de mücadele etmiş olsaydık bu bir haksızlık yaratırdı. Takımımız e, o ligde haliyle şampiyonluğun bir numaralı adayı olmuş olacaktı. Biz aynı zamanda şu anda Şampiyonlar Ligi'ne de mücadele edeceğiz. Bu takım Şampiyonlar Ligi'ne de ben bunu editör yardımı ile kodladım. Takımımızı Luton Town'un üzerine kurdum. Luton Town hakkında da size ufak bir bilgi vermek istiyorum. Ben tarih bölümü mezunuyum. Ankara Gazi Üniversitesi Tarih bölümünden mezun oldum. Bu sebeple bazı tarihi olayları da size böyle ufak ufak anlatmak istiyorum. Luton Town biliyorsunuz ki İngiltere'de özellikle stadyumunun trajikomik olmasıyla gündeme gelmişti ve uzunca bir süre Twitter'da bu durum biz futbol severler tarafından biraz goy goy malzemesi haline getirilmişti. Luton Town takımı iki binli yıllarda Kuzey Kıbrıs takımı olan Çetinkaya Spor Kulübü ile bir hazırlık maçı, bakın hazırlık maçı, öyle resmi bir maçta değil esasında, bir hazırlık maçı oynamak istiyor. Lakin İngiliz hükümeti bu duruma karşı çıkıyor. Lakin Luton Town bu hususta geri adım atmıyor ve Kuzey Kıbrıs ekibi ile bir hazırlık maçı oynuyorlar. Gizlice yapıyorlar bunu. Kuzey Kıbrıs'ta gerçekleştiriyorlar. Biliyorsunuz ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dünyada Türkiye hariç hiçbir devlet tarafından tanınmamakta, Azerbaycan'da dahil, çünkü onların özel bir durumu var. Luton Town ekibinin İngiliz hükümetiyle ve dolayısıyla dünyadaki FIFA gibi, UEFA gibi organizasyonlarla arasının pek iyi olduğunu söyleyemem. İngiltere'de biliyorsunuz ki bir yere bir inşaat yapmak için, bir yerde bir icraat gerçekleştirmek için İngiltere halen daha krallıkta yönetilen bir ülke. İngiltere'deki bazı kontlarla, yani toprak sahibi olan insanlarla aranızı iyi tutmanız lazım. Ve stadyumda böyle bir şey. Stadyumda oradaki toprak sahipleriyle aranızı iyi tutarak güzelleştirebilirsiniz, geliştirebilirsiniz, yenisini inşa edebilirsiniz. Lakin Luton Town'un maalesef bu husustan dolayı ilişkileri oldukça zedelenmişti. Ve bu yüzden kendilerine çok çok iyi standartlarda bir stadyum yapmaktan çok uzak bir noktada kaldılar. Bu durumda Kıbrıs futboluna uygulanan ambargonun etkisi çok büyük. O sebeple ufak bir bilgi olarak bunu aktarmak istedim. Aynı zamanda tarihçi kimliğimden dolayı da bu konuda özgürce konuşabileceğimi düşünüyorum. Bilmediğim hususlarda konuşmak istemiyorum açıkçası. Bilmediğim hususlara asla girmeyeceğim bu kanalda. Evet, şimdi sizlerle kadromuzu birazcık inceleyelim. Kalemizde Livakovic olacak. Kendisi Hırvatistan milli takımıyla göstermiş olduğu önemli performanstan sonra Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin bir diğer transferi olan kendisi biliyorsunuz kiralıktı Göztepe'den. Bu sene Fenerbahçe bonservis ile transfer oldu. Bu sebeple İrfan Can Eğribayat'ı da kaleci olarak kadromuza kattık. Günay Güvenç ise bu sene Galatasaray'ın kadrosuna katıldı. Geçen sezon oldukça önemli bir performans sergilemişti. Stoperlerde ise Fenerbahçe'nin bu sene çok çok önemli bir meblağ harcayarak kadrosuna kattığı Rodrigo Becao. Aynı zamanda Manchester United kariyeri ile önemli başarılar kazanmış olan, lakin sakatlıklardan dolayı oldukça formsuz bir durumda olsa da oyunda çok çok önemli özelliklere sahip olan Bailey kadromuzda mevcut. Davinson Sanchez ise Galatasaray'ın son gün transferlerinden bir tanesiydi. Kendilerinin yedeği ise Djiku ve Amartey olarak ön plana çıkıyor. Orta sahamızda ise en öne çıkan futbolcu Fred. Aynı zamanda onun yedeği, hatta ve hatta bütün takımın yedeği, yani bütün pozisyonlarda oynayan Bahtiyar Zaynutdinov'u da kadromuza kattım. Gurme bir tercih yaptım açıkçası. Jonjo Shelvey kendisi Rizespor'a transfer oldu ve daha evvel Liverpool, Newcastle United gibi önemli takımlarda forma giymişti. Galatasaray'ın son gün transferlerinden bir tanesi olan Ndombele de pek tabii ki kadromuzda. Aynı zamanda dayı yani Kerem Demirbay da bizim kadromuzda mevcut. Ox, yani Beşiktaş'ın yeni transferi Oxlade-Chamberlain de kadromuzda. Yıldız transferi olarak zaten Wilfried Zaha oldukça gündemi meşgul etmiştik. Galatasaray'dan Wilfried Zaha da kadromuzda mevcut. Beklentim en yüksek olan futbolcu açıkçası Wilfried Zaha. Çünkü kendisi Premier Lig'de o top six dediğimiz kulüplere sahayı dar etmeyi defalarca kez başarmış olan bir futbolcu.
Bizim takımımızda da bunu gerçekleştirebilirse işte o zaman şampiyonluk ihtimalimiz gerçekten çok ama çok yüksek olacaktır diye düşünüyorum. Hakim Ziyech ise yine Galatasaray'ın son günlerde gerçekleştirdiği bir transfer. Cengiz Ünder de bu sene oldukça önemli on beş milyon avro gibi bir bonservis bedeli ile ligimize transfer oldu. Ve Sebastian Szymanski kendisi yedek kalacak çünkü skorer değil. E, Milot Rashica ise Galatasaray'da oynadıktan sonra Beşiktaş'a transfer olan bir isim. Nicolas Pepe, biliyorsunuz Trabzonsporluyum, saklamıyorum zaten. Kendisinden beklentim oldukça yüksek. <laughs> Evet, Trabzonspor açısından kendisinden beklentim oldukça yüksek. Lakin Premier Ligi darmadağın edecek bir futbolcu olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Zaha ile beraber hız açısından oldukça ön plana çıkan bir futbolcu ve bu sebeple ligi domine etmesini beklediğim ikili Zaha ve Pepe ikilisi olacak. Dušan Tadić'ten ise beklentim bu takımla liderlik etmesi, bu takımın potansiyelinin farkına varmasını sağlaması. Fatih Hoca ile ikisinin oldukça ön plana çıkacağını düşünüyorum. Bu takımda hem oyunun kurulum aşamasında hem de bitiriş aşamasında, yani gol ve asist anlamında ön plana çıkmasını kendisinden istiyorum. Ante Rebic ise senelerce üst seviyede forma giymiş bir futbolcu. Edin Dzeko ise Şampiyonlar Ligi finalinden sonra ülkemize transfer oldu. Mario Balotelli ise Adana Demirspor'a geri döndü ve takım içerisinde böyle eğlenceli bir kişinin bulunması gerektiğini ben her zaman savunuyorum. Böyle renkli karakterler takımı takım yapan şeydir. Takımın bir arada olmasını sağlayan şeylerdir. Balotelli'nin aynı zamanda ben skor katkısı yapacağından da asla ama asla şüphem yok. Ve Mauro Icardi söylenmedi hiç. Yani her zaman yaptığı şeyi yapabilirsin kral. Her zaman en iyi yaptığın şeyi yap ve bu takımı sen gollerinle şampiyon yap. Biz tribünde bu şarkıları söylemeye senin için razıyız. Evet hocalar, taktik kısma gelecek olursak ben bu takımda üçlü bir defans hattı, beşli bir orta saha hattı, hatta öndeki futbolcuyu sayarsak altılı bir orta saha hattı ve ileride tek bir forvet olarak düşünüyorum. Bunun da sebebini hemen sizlere açıklayayım. Biliyorsunuz ki bu sezon gerçekleşen transferlerin pek çok kanat futbolcularıydı ve oyun kurucu özelliklere sahip Hakim Ziyech gibi, Dušan Tadić gibi çok çok önemli futbolculardı. Ben bu futbolcuların tamamından verim almak istiyorum. Fatih Hoca'nın eline de böyle bir diziliş, böyle bir kadro bırakmak istiyorum ve Fatih Hocam'ın bu kadro ile başarılı olacağından asla ama asla şüphe etmiyorum. Şimdi kadromuza gelecek olursak kalede bu sene Fenerbahçe'ye transfer olan Dominik Livakovic tercih ettim. Onun önündeki üçlü hatta sağ tarafta Becao, sol tarafta Sanchez olmak üzere çift pasör stoper kullanıyorum. Bunun da sebebi pasör stoperler topu ayağına aldığı zaman buradaki boş alana doğru dribbling gerçekleştiriyorlar.
Bailey ise standart stoper rolünde çünkü ondan herhangi bir şekilde dribbling beklemiyorum. Aynı zamanda kendisi sigorta rolünde ve sigorta rolünde olduğu için kendisi arkaya atılacak olan topları bekleyecektir. Yani olduğu yerden çok fazla ileriye çıkmayacaktır. Kendisinin hız özelliği de oldukça yeterli ve bu sebeple kendisini ortadaki stoper olarak konumlandırdım. Onların hemen önünde Fred'i ön libero rolünde tercih ettim. Ön libero rolü yatay bir şekilde hareket eder. Asla ama asla ileriye çıkmaz. Hatta stoperlerin arasına da girmeye çalışmaz. Üçlü stoper oynuyorken stoperlerin arasına girmeye çalışması anlamsız olur. Çünkü o zaman Bailey ile çakışırdı rolleri. Fred ise yatay bir hatta temizleyici görevi görecektir. Bu ön libero rolü bu şekilde tarif edilebilir. Onun önünde iki yönlü orta saha olarak Chamberlain'i tercih ettim. Kendisi son oynanan maçlarda oldukça güzel bir performans sergiledi Beşiktaş takımında. O yüzden kendisine bir şans vermek istedim. Aynı zamanda kendisi Premier Lig'den transfer yapmıştı. Biz de Premier Lig'de oynayacağız ve Premier Lig tecrübesine sahip bir futbolcu olacak. Kendisinden beklediğim şey ise topu aldığı zaman ileriye doğru götürebilmesi, dribbling yapabilmesi, topsuz oyunda dahi ileriye doğru çıkıp ceza sahası ve etrafında dolaşması. Aynı zamanda Ziyech'ten de beklediğim aynı şey. Onu daha çok oyunun kurulum aşamasında görmek istiyorum. Gezgin oyun kurucu rolünü verdim. Çünkü kendisinden gerektiğinde derine gelmesini, gerektiğinde on numarayı ikilemesini istemekteyim. Kanatlarda ise Zaha ve Pepe'yi kullanmaktayım. İki futbolcudan beklediğim şey bu kanadı tamamen domine etmeleri, aynı zamanda içeri doğru devrilip gol ve asist katkısını bizlere sunmaları. Aynı zamanda bu futbolculara birbirleriyle yer değiştirme talimatı da vereceğim ve bunu da size göstermiş olacağım. Onların önünde ise Tadic'i kullanacağım. Tadic'ten beklediğim şey bu takımın beyni olması, bu takımın gerçek anlamda kaptanı olması, oyunun hem kurulum aşamasında hem bitiriş aşamasında, yani gol ve asist anlamında, katkı anlamında oldukça büyük beklentilerim mevcut kendisinden. Onun önünde de Icardi zaten söylenmedi hiç. Üstüne düşeni yapacaktır, geleni bitirecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi gelin görevlendirmelere geçelim. Evvela taktik ekranında oyuncu kısmına geliyorsunuz. Ardından yerini değiştireceğiniz futbolcuları, yani maç içerisinde birbiriyle yer değiştirmesini istediğiniz futbolcuları tespit ediyorsunuz. Mesela ben Zaha ve Pepe'nin yeri geldiğinde kanatları maç içindeyken sürekli olarak değiştirmesini, böylelikle rakibi zor durumda bırakmasını istemekteyim. İlk önce Zaha'yı buradan seçiyorum.
Ardından burada ile yer değiştir yazıyor bakın. Buradan geliyorum, hangi futbolcuyla yer değiştirmesini istediğimi seçiyorum. Ben buradan Pepe'yi seçiyorum ve böylelikle artık Zaha Pepe ile maç içerisinde zaman zaman yer değiştirecek dostlarım. Şimdi şöyle bir sorun var diyeceksiniz. Pepe tek bir ayağını çok iyi kullanabiliyor. Diğer ayağını ise neredeyse hiç kullanamamakta ve kanat değiştirdikleri esnada rol gereği kendisi sağ ayağını kullanmak durumunda kalacak ama sağ ayağı çok zayıf. Bu bize handikap yaratır mı? Evet, yaratır. İşte burada da oyuncuya özel rol vermemiz oldukça kritik. Bunu da şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Şimdi hemen gelin size göstereyim. Evvela futbolcuyu yer değiştirdiğinde hangi rol alacağını belirlemek için bir yerini değiştiriyoruz kendi elimizle ve Pepe'yi bu tarafa aldım. Pepe biliyorsunuz ki diğer ayağı zayıf olduğu için bu rolde ters ayaklı kanat rolünü oynamakta zorlanacak bir futbolcu. Burada kişiselleştirilmiş yazıyor bakın. Buna tıklıyorsunuz ilk başta. Ardından bu futbolcuya diyorsunuz ki sen sol kanada geçtiğin zaman kanat oyuncusu rolünü üstlen. Ve bakın burada artık Pepe şöyle bir ikon çıkıyor burada. Pepe artık kanat rolünü üstlenecek bu kanada geçtiği zaman. Bu kanada geçtiği zaman ise ters ayaklı kanat rolünü üstlenmiş olacak. Zaha'nın durumu ise değişmemiş olacak. Bakın normalde o kişiselleştirilmiş olan ikonu seçmeden Pepe'yi o tarafa koymuş olsaydım şimdi Zaha'yı da koyduğunuz zaman o da kanat rolünü almış olacaktı. Lakin o sadece orada oynayan Pepe'ye ait bir rol olmuş oldu. Şimdi biz tatile çıkalım ve bu takımın nasıl sonuçlar alacağını, Premier Lig'de acaba şampiyon olabilecek mi? Veya Premier Lig'de ilk dörde girebilecek mi? Veya Şampiyonlar Ligi'nde nereye kadar gelebilecek? Tüm bunları tek bir sezonu simüle edip Fatih Hocam'la beraber bu sezonu simüle edip sizlerle birlikte göreceğiz. Evet, simülasyon sona erdi ve sonuçlar işte karşınızda. En azından bir tane kupa alabilmeyi başarmışız. F A Cup'ı müzemize götürmeyi başarmışız. Chelsea ile eşleşmişiz final aşamasında. Şimdi sizlerle birlikte bütün fikstürümüzü inceleyeceğiz. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptık? İngiltere Premier Ligi'nde neler yaptık? Hangi futbolcumuz ne kadar asist yaptı, ne kadar gol attı, bunların tamamını inceleyeceğiz. Evvela fikstürümüzü inceleyerek başlamak istiyorum. Çünkü özellikle Top altı takımlarına karşı nasıl sonuçlar aldığımızı oldukça merak ediyorum. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde nasıl bir gruba düştüğümüzü ve nasıl bir serüven geçirdiğimizi oldukça merak ediyorum. Şimdi sizlerle birlikte bu serüvenimizi inceleyelim. Evvela Chelsea maçı ile başlamışız böyle büyük maçları oynamaya. Maalesef ki Chelsea deplasmanında Kai Havertz'in golüne engel olamadığımız için bir sıfırlık bir mağlubiyetle ayrılmak zorunda kalmışız. Şampiyonlar Ligi'nde Eintracht Frankfurt, Red Bull Salzburg ve Atletico Madrid ile aynı gruba düşmüşüz.
Aslında kolay bir grup bizim açımızdan. Lakin Atletico Madrid'i gördüğüm kadarıyla her iki maçta da mağlup etmeyi başaramamışız. Hatta kendi evimizdeki maçta Fatih Hocam maalesef ki bu maçı kazanmayı başaramamış. Kendi evimizdeki maçı bir sıfırlık mağlubiyet ile tamamlamışız. Lakin burada gördüğüm sürpriz bir sonuç var. Kendi evimizde Manchester City'yi üç iki mağlup edebilmişiz. Neden böyle sürpriz diyorum? Çünkü Erling Haaland gibi, Kevin De Bruyne gibi çok çok önemli futbolculara sahip olan bir takımı mağlup edebilmek oldukça önemli diye düşünüyorum. Manchester United ile oynadığımız iç saha maçında Nicolas Pepe'nin golü ile bir sıfır galip ayrılmışız. Arsenal'e maalesef ki dört sıfırlık ağır bir yenilgi almışız Arsenal'e karşı. Gabriel Jesus, Rob Holding ve Thomas Partey'in gollerine engel olamamışız. Ama Tottenham'ı deplasmanda yenmeyi başarmışız. Bu çok güzel bir haber. Özellikle Top altı takımlarından bir tanesini deplasmanda yenmeyi çok çok istiyordum. Ama belki başka galibiyetlerimiz de vardır. Şimdi ona sırayla bakacağız. Eintracht Frankfurt ile oynanan deplasman maçında bir birlik bir beraberlik almışız. Liverpool ile oynanan deplasman maçını Muhammed Salah ve Roberto Firmino'nun gollerine engel olamadığımız için iki sıfır kaybetmişiz maalesef ki. Ardından oynadığımız ilk büyük maçta Manchester United'da bir sıfır kaybetmişiz. Deplasmanda Thomas McTominay'in golüne engel olamamışız maalesef ki. Ardından Şampiyonlar Ligi serüvenimiz başlamış ve Bayern Münih'i evimizde bir sıfırlık skorla mağlup etmeyi başarmışız. Söylenmedi hiç. Çok güzel bir şekilde bize skoru almayı başarmış. Ardından deplasman maçında üç bir Bayern Münih'i deplasmanda üç bir şok bir skorla mağlup etmeyi başarmışız. Mauro Icardi iki tane gol atmış, Wilfried Zaha bir tane gol atmış ve bu sayede Bayern Münih'i elemeyi başarmışız. Ardından galiba çeyrek finale çıktık diye biliyorum. Evet, Inter ile eşleşmişiz. Inter'i dört sıfır harika bir skor ile mağlup etmeyi başarmışız. Gollerimizi Wilfried Zaha, Nicolas Pepe ve Mauro Icardi kaydetmiş. Ardından oynanan deplasman maçını, Inter ile oynanan çeyrek final, Şampiyonlar Ligi çeyrek finali deplasman maçını iki sıfırlık bir skorla kaybetmişiz. F A Cup karşılaşmasında ise Manchester United'ı bir sıfır mağlup etmeyi başarmışız. Anladığım kadarıyla tarafsız bir sahada gerçekleşmiş bu müsabaka ve Nicolas Pepe'nin golü ile Manchester United'ı kupanın dışarısına itmişiz. Hemen ardından bir Chelsea maçı oynamışız ve Dušan Tadić doksan artı üçte gelen Edin Dzeko'nun golleriyle Chelsea'yi iki sıfır mağlup etmeyi başarmış ve bizi biliyorsunuz Chelsea deplasmanda mağlup etmişti. Kendilerinden intikamımızı almayı başarmışız. Bir intikam daha alınmış. Arsenal bize dört tane atmıştı. Maalesef ki o dört gol engel olamamıştık ve Dušan Tadić'in attığı golle bir sıfır kazanarak Bir intikamı daha almışız ama bizden intikam almışlar. Onu da söyleyeyim. Pep Guardiola bizi affetmemiş. Biz onları üç iki kendi evimizde yenmiştik. Onlar bizi dört sıfır. Özellikle Kevin De Bruyne ve Erling Haaland'ı burada görüyorum. Kendileri bizi not almışlar bir kenara, bizi affetmemişler ve kendi evlerinde bize dört tane atmayı başarmışlar maalesef ki. Şampiyonlar Ligi yarı finalinde ise Paris Saint-Germain ile eşleşmişiz. Paris Saint-Germain'e ilk maçta deplasmanda Lionel Messi ve Kylian Mbappe'nin gollerine engel olamadığımız için iki bir mağlup olmuşuz. Ardından bir Liverpool maçı oynamışız. Mauro Icardi'nin golü maalesef galibiyet almaya yetmemiş. Liverpool'dan intikamımızı alamamışız. Liverpool'a ilk maçta mağlup olmuştuk. İkinci maçta ise beraberlikle ayrılmak zorunda kalmışız. Diogo Jota'nın golüne engel olamadığımız için Liverpool ile bir bir berabere kalmışız. Paris Saint-Germain ile oynadığımız iç saha maçında ise çok üzücü ama iki sıfır maalesef ki yine Kylian Mbappe ve Lionel Messi'nin gollerine engel olamadığımız için iki sıfırlık bir mağlubiyetle ayrılmışız. En fazla çeyrek finali görebileceğimizi düşünüyordum. Lakin yarı finale kadar yükselmeyi başarmışız. Bu serüvende son olarak bir Tottenham maçı oynamışız ve bu maçı Dušan Tadić ve Mauro Icardi'nin golleri ile iki sıfır kazanmayı başarmışız. Sezonu da Tottenham galibiyetiyle noktalamışız. Hemen ardından F A Cup finali gelmiş ve F A Cup finalinde anladığım kadarıyla maç uzatmalara gitmiş ve uzatmalarda kazandığımız penaltıda Dušan Tadić topu ağlara gönderdiği için kupayı müzemize götürmüşüz. Fatih Terim yine kupasız bir şekilde sezonu kapatmamış. Fatih hocama zaten güveniyordum en başından beri. Bir kupa almayı ve bizi sevince boğmayı başarmış. Şimdi bakalım lig serüveni nasıl geçmiş? Acaba kaçıncı olmuş bu takım? Evet, şu anda önümüzde lig ekranını görmektesiniz. doksan bir puan toplamayı başarmışız. İnanılmaz, gerçekten harika bir sonuç almışız. Sadece beş kez mağlup olmuşuz ve bunların tamamı top altı takımlarına ait. dört sıfırlık ağır bir yenilgi Manchester City'ye karşı, dört sıfırlık ağır bir yenilgi Arsenal'a karşı, bir sıfırlık Manchester United mağlubiyeti, iki sıfırlık Liverpool mağlubiyeti ve sezonun en başlarında oynadığımız bir sıfırlık bir Chelsea mağlubiyeti almışız. Ve bu maçların tamamı deplasmanda oynanan maçlar. Yani deplasmanda oynanan maçlarda, Top altıya karşı oynanan maçlarda maalesef ki mağlup olmuşuz. Beraberliklerimiz ise evimizde oynadığımız maçlarda olmuş ağırlıklı olarak. Bir tanesi Liverpool maçı, bir tanesi Aston Villa maçı, bir tanesi West Ham United maçı ve Everton ile de deplasmanda berabere kalmışız. Bu maçlar yüksek ihtimalle Şampiyonlar Ligi maçının dönüşünde futbolcularımızın yorgun olmasından kaynaklanan maçlar olduğunu tahmin ediyorum. yirmi dokuz galibiyet almışız ve kırk üç averaj toplamışız. Oldukça güzel bir serüveni geride bırakmışız. Manchester City'ye karşı yedi puanlık bir fark görüyorum. İnanılmaz bir fark. Yani Erling Haaland gibi bir Canavara karşı mücadele etmişiz. Lakin Jürgen Klopp'un öğrencilerine karşı başarılı olamamışız. Bu yüzden şampiyonluk gelmemiş. Ama şöyle söyleyeyim, çok daha farklı bir senaryo gerçekleşse Jürgen Klopp'un öğrencilerini de devirebileceğimizi ben düşünüyorum. Yani Süper Lig'e bu sene gelen futbolcular oldukça kaliteli futbolcular olmuş. Oldukça güçlü bir kadro oluşturabilecek futbolculardan oluşuyormuş. Ve bu sene Süper Lig'in seviye atladığını rahatlıkla söyleyebilirim. Kendi fikrim bu yönde. Sizlerin fikrini de muhakkak yorumlarda bekliyorum. Şimdi futbolcuların ne kadar gol attığına ve ne kadar asist yaptığına, kimin bize ne kadar katkı sağladığına da ayrıca bir göz atalım. Gol olarak bize en çok gol katkısını Mauro Icardi sağlamış. Kendisi otuz beş gol kaydetmiş hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde toplamda otuz beş gol bir asistlik muazzam bir katkı bize sunmuş. Dušan Tadić ise on üç gol yirmi dört asistlik harika bir katkı bize sunmuş. Dediğim gibi kendisini ben takımın beyni olarak, takımın merkezi olarak, takımın ağabeyi olarak kodlamıştım kafamda ve bunun karşılığını en güzel şekilde bize vermiş. Kendisi elli iki maç oynamış. Neredeyse hiç maç kaçırmamış. Tüm maçlarda ilk on bir oynamayı başarmış. Nicolas Pepe ise on iki gol yedi asist ile önemli bir katkı bizlere sunmuş. Edin Dzeko genelde bench'ten girip bize katkı sunan bir oyuncuydu ve on bir gol iki asistlik bir katkı bizlere sunmuş. Wilfried Zaha açıkçası benim beklediğimin biraz altında kalmış. Kendisi sekiz gol yedi asistlik bir katkı sunabilmiş yalnızca ve kırk dört maçta ilk on bir oynamış. Neden bu kadar düşük kaldığını ben de bilmiyorum. Lakin Fatih hocamın vardır bir bildiği diyorum. Icardi'nin ve Tadic'in ön plana çıktığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bu takım harika işler başarmış. Bence çok daha güzel işler başarabilirmiş. Eğer şansımız yaver gitseymiş, Liverpool birkaç maçta puan kaybetseymiş, o zaman bu takım İngiltere Premier Ligi'nde şampiyon olabilirmiş. Eğer Paris Saint-Germain değil de daha mütevazi bir kadro ile karşılaşsaymış, Şampiyonlar Ligi'nde çok rahat bir şekilde final oynayabilirmiş diye düşünüyorum. Açıkçası şanssızlığımız birazcık Jürgen Klopp'un aşırı derecede formda olması, öğrencilerinin aşırı derecede formda olması olmuş ve maalesef ki kura şanssızlığı olmuş diyebilirim. Evet hocalar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş olduk bu şekilde. Varsa eğer bütün fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Sizden en büyük ricam bu kanala abone olmanız. Aynı zamanda yorum ve like'larınızı esirgememeniz, mutlaka güzel yorumlarınızı bu videonun altına bekliyorum. Güzel fikirlerinizi muhakkak bu videonun altına bekliyorum. Sağlıcakla kalın.